Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'den Tatar mutfağından çiğ börek yapacağım. Evet, hemen tarife geçiyorum. Çiğ börek hamurunun özelliği sadece un, su ve tuz. altı bardak un ekledik. Aldığı kadar su.
Hamurumuzu yoğurduktan sonra en az yarım saat dinlendirelim.
İç malzemesi için üç yüz dört yüz gram kıyma, bir e, büyük boy soğan kullanacağım, karabiber ve tuz kullanacağım. Doğradığımız soğanımızı ekliyoruz. Soğanları ince doğrayabildiğiniz kadar ince doğrayın ama rende yapmamanızı öneriyorum. Soğanın acılığı e, çıkmasın. O lezzetini çok etkiliyor. Bir miktar karabiber koyuyorum. Tuz, biraz kırmızı pul biber. İsterseniz tabii. Çiğ börek için tuz, soğan ve kıyma yeterli. Diğerleri kendi damak zevkinize göre ekleyip oranlarını ayarlayabilirsiniz. İç harcımızı şöyle güzelce karıştıralım. Biraz yoğurduktan sonra kıymamıza su ekliyoruz. Aldığı kadar suyu kıyma çekecek. Su kıymanın topaklanmamasını sağlayacak içinde ve daha sulu sulu, içi sulu sulu ve e, çiğ börek yumuşacık olacak.
Diğer tarafta dinlenmiş olan hamurumuzdan
Küçük bezeler oluşturalım.
Yağın tam olarak kızdığından emin olduktan sonra hazırladığımız hamurları atabiliriz. Ocak ısısı yeterli gelmedi. Daha büyük bir ocağa aldım. Çiğ böreği çok kızartmıyoruz. Pembeleşirken alıyoruz. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.